Bakıyorum da buzdolabıyla aranız çok iyi maşallah.
Aşk olsun. Sen benim yediklerimi mi kontrol ediyorsun?
Hiç alakası yok. Ben kahve almaya geldim.
Ben hazırlıyorum. Yani nasıl bir tesadüfse ben her mutfağa geldiğimde sen de ya su almaya ya da kahve almaya geliyorsun.
Vallahi nasıl bir tesadüf ben de anlamadım. Mutfağa her geldiğimde buradasın.
Tamam. Biraz iştahım açıldı.
Hı hı.
Ama bebeğimiz istiyor. Ben ne yapayım?
Bebeğimiz istiyor. Emin misin?
Tabii ki eminim. Ben onun annesiyim. Bebeğim ne ister biliyorum.
Peki. Öyle diyorsan öyledir. Bir annenin sözünün üstüne söz söylenmez.
Annem gelebilir her an. Biz dışarıda yürüyeceğiz biraz. Sabah benim yüzümden konuşmanız yarım kalmıştı ya. Hani şu büyük düşmandan konuşuyordunuz ya. Ona devam edersiniz.
Benim çalışmam lazım.
Geç bakalım. Nasıl olsa öğreneceğim.
Evet, ben hazırım. İstersen çıkalım yavrum.
Havin'i özledim.
Çok yakındınız. Nasıl tanıştınız?
10 yıl önce bizim hastanenin aciline getirmişlerdi.
Acile mi?
Kocasından ağır şiddet görmüş. Üstelik 6 aylık hamileydi. Kocasını öldürmüş. Bebeğini kurtarmak için. Ama başaramadı. Bebeği kaybettik. Hapse girecekti. Üstelik kimi kimsesi yoktu.
Çok yazık. Yapayalnızmış.
Yalnızlığın ne demek olduğunu en iyi ben bilirdim. Ona en iyi avukatları tuttum. En az ceza almasını sağladım. Sonuçta nefsi müdafaaydı zaten. Hapisten çıkınca da yanıma aldım. Keşke hiç almasaydım. Belki daha uzun yaşardı.
Anne. Baran'a onu kimin öldürdüğünü söylediğini biliyorum. Kim bu kişi?
Yavrum, uzak dur bu meseleden. Hava soğudu bak. Hadi içeri girelim. Üşüme.
Bebeğim. Bebeğim. Hayır. Hayır.
Bırak bebeğimi! Hayır! Bırak bebeğimi, hayır! Hayır, bırak bebeğimi! Bırak! Bırak bebeğimi, hayır! Bırak bebeğimi, hayır! Bebeğim! Bırak bebeğimi, hayır, bırak! Bebeğim, hayır, bırak!
Dilan. Dilan sakin ol. Tamam, tamam geçti. Sakin ol.
Bebeğimi götürdü. Bebeğimi götürdü.
Tamam. Tamam geçti.
Bebeğimi götürdü.
Dilan. Dilan kabus gördüm. Bak buradayım, yanındayım. Bebeğine hiçbir şey olmadı. O iyi, tamam mı? İyi o. Kabus gördüm. Tamam. Nefes al şimdi. Ben su getireyim sana. Hemen döneceğim, bekle. Al bakalım. Biraz daha iç. Daha iyisin değil mi?
Bu kadar mı olacak ayakları şimdi? Bunlara bakmak bile bana o kadar iyi geliyor ki. Küçücük şeyler insanın içini büyük mutluluklarla dolduruyor. Umut aşısı gibi. İnsan bütün bunlarla sıkıntılara karşı bağışıklık kazanır. Ben de bunlara tutunarak korkularımı unutmaya çalışıyorum. Korkuyorum Baran. Sana, bebeğimize bir şey olmasından çok korkuyorum ben.
Dilan. Bunları düşünmeni bile istemiyorum. Tamam mı? Sakın.
Öğrendin değil mi kim olduğunu?
Bu soruyu sormayı yasaklıyorum sana. Sen sadece bebeğimizi ve kendini düşün. Tek yapman gereken şey bu. Düşünsene. Canında bizden bir parça taşıyorsun. İkimizden. Bütün odağın olmalı. Aklını başka hiçbir şeyle bulandırma.
Bebeğimizi kucağımıza alacağımız, onun yüzünü göreceğimiz günü öyle heyecanla bekliyorum ki. Sana benzediğini hayal ediyorum hep. Sanki kucağımda minik bir Baran görecekmişim gibi.
Ben de onu ne zaman düşünsem hep küçük bir Dilan geliyor gözümün önüne. Kız, erkek fark etmez. Yeter ki sana benzesin. Tabii inadı hariç.
İnat iyidir Baran Karabey. İnatçı insan vazgeçmez. Mücadeleden asla kaçmaz.
Bazen karşındakini yorabiliyor.
Duydun mu babanı bebeğim? Ama bence babanı dinleme. Eğer biz inatçı olmasaydık bazı şeyleri başaramazdık. Sen kafana göre yap her şeyi, tamam mı?
Evet. Belki haklı olabilirsin. Ama ne dilediğine dikkat et. Sonuçta sen de annesi olarak bu inatla uğraşmak zorunda kalacaksın. Değil mi?
Doğru. Ama her şeyin de bir ayarı vardır tabii. İnadın fazlası iyi değil yavrum. Tamam mı bebeğim?
Aynen öyle. E hadi bakalım. Toparlayalım şunları. Sonra uyku vakti.
Günaydın.
Günaydın.
Ben bugün şirkete gideceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa babama ya da Cihan'a söylersin.
Kahvaltı yapmadan mı gidiyorsun?
Evet, geç kalırım.
Bir şey yemeden gitmene gönlüm razı gelmez. Ben hemen hazırlarım.
Hemen çıkmam lazım. Gerek yok.
Tamam. Ama aşağı kadar uğurlayayım seni. Bir de sen neden gidiyorsun bugün şirkete? Önemli bir şey mi var?
Evet. Önemli. Karımın güzel gözlerinden esinlendiğim bir tasarım vardı ya. Onun ilk örneği çıkmış. Gidip kontrol edeceğim.
Bak bu gerçekten de önemliymiş. Umarım istediğin gibi olur. Ha, Baran,
Efendim?
gelirken bana vişneli ekmek kadayıfı getirir misin?
Peki. Kaymağı bol olsun değil mi?
Ne istiyorsun Cevahir?
Aa, bu ne sinir Sabiha Hanım? Bu kadar sinir bünyeye zarar. Allah korusun kalp krizi geçirirsiniz. Ölümünüzle üzmeyin bizi. Ha, bu arada ölümden bahsetmişken abinin mezarını ziyaret ettim. Belki her kadın gibi gülden hoşlanırsa diye bir tane gül bıraktım mezarına.
Alçak. Haysiyetsiz, vicdansız. Havini öldürdün bari mezarında rahat bırak.
Tamam canım, tamam. Kızma hemen. Öyle her hafta ziyaret edecek değilim ki. Havin benim için önemsiz. <clears throat> Benim için önemli olan Baran Karabey. En büyük hayalim de onun mezarına çiçek bırakmak. Ve takdir edersin ki adım adım bu hayalime yaklaşıyorum.
Cevahir!
Cevahir.
Baran'ı, ailemi rahat bırak!
Cevahir mi öldürdü Havin'i? Şimdi de Baran'a zarar vermekle mi tehdit ediyor seni?
Sen yanlış anladın yavrum, yok öyle.
İzin vermem. Buna izin vermem. Yaptıklarının hesabını soracağım ona.
Dilan, Dilan dur, hayır. Dilan dur. Dilan gitme.
Alo.
Baran, Dilan Cevahir'i öğrendi. Ona yaptıklarını ödeteceğim diye öfkeyle çıktı konaktan, ne olur bir şey yap.
Ne? Ne diyorsunuz siz? Aç şu telefonu Dilan, aç! Aç telefonu Dilan!
Kapıyı açar mısınız?
Kusura bakmayın Dilan Hanım. Baran ağamız kesin emri var. Dışarı yalnız çıkmanıza izin veremeyiz.
Kapıyı açın dedim size.
Biz emir kuluyuz Dilan Hanım. Baran'a hayır dedikten sonra. Buyurun ağam.
Dilan Hanım'ı gördünüz mü?
Evet orada.
Tamam. Gitmesine sakın izin verme.
Anlamadım ha. Ağam. Biz konuşurken.
Ne? Ne oldu?
Gitti ağam. Dilan Hanım taksiye binip gitti.
Gitti mi? Nasıl öyle olmazsınız? Ah be Dilan! Ah be Dilan!
Hayır.
Ne oldu sana? Söyle. Söyle ne oldu sana?
Allah bebeğimi koru, yardım et Allah.
Olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ona bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Olmayacak. Merak etme. İyi olacak o. Olmayacak. Dilan. Dilan.
Olanlar için üzgünüm. Keşke hiçbiri yaşanmasaydı. Özür dilerim. Çoktan unuttum ben.
Havin. Dayan Havin. Havin dayan.
Havin.
Havin aç gözünü.